Selam dostum, hoş geldin. Konularımıza sulu çözeltilerde asit baz dengesiyle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde seninle birlikte suyun iyonlaşmasını, suyun otoiyonizasyonunu, bunun dengesini ve o denge sabitiyle ilgili hesaplamaları göreceğiz. Ayrıntılı problemleri basitten zora doğru çözeceğim. Yine konunun içinde, konunun ayrıntısında Ö S Y M'nin bizi kandırabileceği ya da denemelerde böyle karşımıza çıkıp da hata yapabileceğimiz yerleri, o ince ayrıntıları sana tek tek göstereceğim. Şimdi dostum sen şunu biliyorsun. Saf su elektriği iletiyor mu? İletmiyor diye biliyoruz. Ama bakıyorlar ki bilim adamları yaptıkları deneylerde saf suyun az da olsa elektriği ilettiğini görüyorlar. Şimdi o zaman şöyle elektrik iletkenliğine bir dönelim. Elektrik iletkenliği şöyle olur. Metallerde elektron hareketiyle, yani iki türlü yolla olur. Bir elektron hareketiyle, bir de iyon hareketiyle. Elektron hareketiyle metallerde olur, İyon hareketiyle de sıvılarda olur. E şimdi su da sıvı olduğuna göre suyun içinde ne olması lazım diyor bilim insanları? İyon olması lazım diyor. Onun için suyun içinde, saf suyun içinde iyon nereden gelecek? O da işte bir denge, bir tepkime sayesinde olacak diyorlar. Ve suda iki tane su molekülü, bir tane su molekülü diğer su molekülünden hidrojen alıyor. Hidronyum iyonu oluşurken diğer tarafta görüyorsunuz hidroksit iyonu meydana geliyor. İşte bu denge sayesinde hidronyum iyonu artı yüklü iyon, O H da eksi yüklü iyon sayesinde saf su çok az da olsa elektriği iletiyor. Bu olaya biz suyun otoiyonizasyonu diyoruz. Bak buradaki iyonlar sayesinde elektrik iletkenliği meydana gelmiş oldu. E hocam biz bu dengeyi nasıl yazacağız? Bu dengeyi kısaca şu şekilde gösteriyoruz. Bakın H iki O sıvı endotermik bir olaydır, ısı alan bir olaydır. Denge H artı suda, O H eksi suda şeklinde gösteriyoruz. Şimdi ben bu şekilde bir denge tepkimesi yazıyorsam, yani denge varsa o zaman bir de denge bağıntısı olması lazım. Denge sabiti olması lazım. İşte biz buradan dengeyi yazdığımız zaman K eşittir ne yazıyoruz? H artı çarpı O H eksi bölü, bakın dikkat edin, O H eksi bölü H iki O sıvı yazıyor muyum? Sıvıları yazmıyorduk. Demek ki burada O H eksi şeklinde kalıyor. Bu şekilde yazmış olduk. Şimdi buradaki denge sabitine ne diyoruz biz? K su diyoruz. Bakın suyun iyonlaşma sabiti diyoruz. K su H artı çarpı O H eksi şeklinde ifade edilir. yirmi beş derecede, yirmi beş derecede tüm sulu çözeltilerde K suyun değeri on üzeri eksi on dörttür. Bunu adımız gibi bileceğiz. Yani H artı çarpı O H eksi neymiş? on üzeri eksi on dört. Şimdi gençler dostum bak H artı ya da H üç O artı bize kimyada asitliği belirtir. O H eksi de bize bazlığı belirtir. Biz bazlığı ölçerken buna göre, asitliği ölçerken de bunlara göre yapıyoruz. Genelde hidronyum söylenmez. Onun yerine ne kullanılır? H artı iyonu kullanılır. Şimdi burada eğer ki nötr bir çözelti varsa nötr çözeltilerde H artı ile O H eksi ne olacak? Derişim olarak birbirine eşit olmak zorunda. Yani asitlik gücüyle bazlık gücü birbirine eşit olursa o zaman ortam ne olur? Nötr olur. Böyle düşünelim en basitinden. E şimdi ben H artıyı O H'ı birbirine eşitledim ve bunlara da ne dedim? X dedim. Daha sonra bu X'i aldım. Bak burada yerine yazdım. Bak buraya X koydum. Buraya X koydum. X ile X'i çarptın. on üzeri eksi on dört'e eşitledin. X kare eşittir on üzeri eksi on dörtten X eşittir ne yaptı? on üzeri eksi yedi yaptı. Demek ki yirmi beş derecede nötr çözeltide yirmi beş derecede nötr çözeltide H artı derişimi ile O H eksi derişimi birbirine eşit olup o da neye eşitmiş? on üzeri eksi yedi molariteye eşitmiş. Bak bunu unutmayacağız. Yani şurada da kısaca şöyle gösterelim. H artı ile O H eşit nötr çözelti. E, H artı büyük O H asidik çözelti. H artı küçük O H bazik çözelti. Yani şöyle de yapabiliriz. E hocam bir çözeltide H artı derişimi büyük on üzeri eksi yedi olursa o zaman ne olacak? Asit olacak. Ben size bunları daha sonra tekrar göstereceğim. E, O H hocam on üzeri eksi yediden büyük olursa o zaman o çözelti ne olacak? Baz olacak. Bunlar da bizim karşımıza çıkacak. Şimdi dostum burada önemli bir yer var. Hani dedim ya ayrıntıları göstereceğiz diye. Bizi nasıl kandırabiliyorlar? Ksu. Dikkat et. Ksu e, bir denge sabittir ve neyin dengesidir? Şurada suyun otoiyonizasyonunun dengesidir. Bak nasıl bir denge o? Endotermik tepkime. Endotermik bir olay. E, o zaman ben T'yi artırırsam denge sağa doğru kayar. K ne olur dostum? K su büyür. Yani dengeden zaten bunu biliyorsun. Endotermik tepkimelerde sıcaklık arttıkça K artıyor. Bak sıfır dereceden şöyle elli dereceye doğru geldiğimiz zaman burada K suyun değeri ne olmuş? Artmış. Şimdi geldik çok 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 önemli bir yere dostum. Bir çözelti asit çözeltisi ise işlemler H artı iyonuna göre, baz ise O H iyonuna göre yapılmalıdır. Şimdi bir arkadaşımız demiş, e, hocam demiş ben demiş asit çözeltisini O H'e göre yapmak istiyorum. O H onun içinde o kadar azdır ki az olan bir şeyi ihmal ediyorsun. E şimdi ihmal edilene göre mi yaparsın yoksa fazla olana göre mi yaparsın? İhmal edilen bizi ilgilendirmez. Sen ne yaparsın? Bak sana en basitinden şunu söyleyeyim. Sen şimdi kaç kilosun? Ben senin seksen kilo olduğunu tahmin edeyim. Hadi sana diyeyim ki sen seksen kilosun. Şimdi sen berbere gittin, çıktın, saçlarını kestirdin. E berberden sonra yetmiş dokuz kilo dokuz yüz gramım diyor musun? Demiyorsun. Yine seksen kilo diyorsun. Bak oradaki ne yapıyorsun? Giden saçın kütlesini ihmal ediyorsun. İşte biz az olanla değil çok olanla ilgileniriz. Yani çözelti asitse H artı O H'tan büyüktür. Onun için H artıyı kullanacaksın. Bazsa O H H artıdan büyüktür. O zaman O H'ı kullanacaksın. Yani büyük olan değerle işimiz var. Küçük olan değerle işimiz yok. Ve burası çok can alıcı bir yerdir. Dostum burayı iyi öğren. Buna dikkat et. Eğer sen bunu karıştırırsan ileride bazı soruları da yanlış yapma ihtimalin var. Şimdi bilinmesi gereken bazı asitleri, bazıları ben buraya senin için koydum. Kuvvetli asitler bak H C L biliyorsun zaten, H C L hidroklorik asit ya da tuz ruhu. H N O üç nitrik asit ya da kezzap. H iki S O dört sülfürik asit zat yağı.
E, H B R, hidrojen bromür ya da hidrobromik asit, hidrojen iyodür H I. En çok karşılaşacaklarımızı yazdım böyle. H C R O dörtte perklorik asit. Zayıf asitlere gelirsek H N O iki nitröz asit, H F hidroflorik asit, H C L hidrojen siyanür, H iki S hidrojen sülfür, H iki C O üç karbonik asit içeceklerin içinde, asit içeceklerin içinde, karınca salgısı, formik asit, asetik asit evdeki sirke, fosforik asit gıdalarda kullanılır, birçok yerde de kullanılan bir asittir. Zayıf asit. Gelelim kuvvetli bazıları. Tabi hocam çok var mı? Var. Ama bizim böyle en çok karşılaşabileceğimiz asitleri bazıları, hani kuvvetlisini zayıfını falan burada yazmak istedim. Sizi ne yapıyorum burada? Alıştırmaya çalışıyorum. L O H, N O H, K O H, C O H iki, B O H iki bunların hepsi kuvvetli bazlar. Zayıf bazlar gümüş hidroksit çok var ama onların ileride kuvvetliliğiyle zayıflığıyla ilgili size ayrıntılı bilgiyi de zaten vereceğim. A G O H, F O H iki demir iki hidroksit, N H üç amonyak, metilamin, C O H. Dostum bak ben burada hemen şunu yapmadım. N H üç zayıf bazdır. Bir zayıf baz söylediğince birçok öğrencinin aklına N H üç gelir. Ama N H üç ile ilgili bazı olaylar zordur. Onun ayrıntısına gireceğiz. Ama ben onun için ne yaptım burada? İlk başta hemen gümüş hidroksit yazdım mesela. İşte bakır hidroksit yazdım, demir iki hidroksit yazdım. Öğrenci bunları bilsin. Yani zayıf baz deyince aklına amonyaktan başka bir şeyler de gelsin yani. Şimdi gelelim bu K suyu nasıl kullanacağız? Onlarla ilgili örnek çözümlerine. dört gram ile yüz litre çözelti hazırlanıyor. Buna göre demiş O H eksi ve H artı iyonları derişimi nedir? Dostum şöyle bir baktın, ne gördün sen burada? N A O H'ı gördün değil mi? E N A O H nedir? N A O H nedir? N A O H bazdır. E ben ne yapmam lazım? O zaman N A O H'tan O H eksinin molünü, derişimini, bir şeylerini bulmam lazım. Daha sonra H artıyı da bulurum. Yani ne demiştim ben sana? E, çözelti bazsa O H'tan git, çözelti asitse H artıdan git. O zaman ben nereden gideceğim? O H'tan gideceğim. O H'ı bir bulmaya çalışayım. Ha ben şöyle yapayım bak. Sen şunu gör. N A O H, Na artı artı O H eksi şeklinde iyonlaşıyor. Yani benim ne yapmam lazım? Burada güzel bir biçimde iyonlaşma denklemini yazmam lazım. İşte burada senin ne yapman lazım? İyonik bileşikler, iyonlaşma denklemleri, iyon derişimi hesabı, dönüp çözeltilere bakacaksın. Gerekirse bu konu için dokuzuncu sınıfta o iyonlara, anyonlara, katyonlara tekrar bak. Şimdi ben şuradan sana şunu yapayım bak. dört gram N A O H demiş ya, onu bir mole çevirelim. N eşittir M bölü M A değil mi? Evet, N eşittir M bölü M A. dört bölü M A kaç? kırk. dördü kırka böldüm. sıfır nokta bir mol çıktı. E, sıfır nokta bir mol. E, molarite eşittir M bölü V olduğuna göre o sıfır nokta bir bölüyorum V'ye ve yüz litre. Evet, yüze böldüm. E buradan ne gelir molarite? on üzeri eksi üç gelecektir. on üzeri eksi üç geldi. on üzeri eksi üç molariteyi buraya yazdım. Katsayım kaç? bir. Buradaki katsayı kaç? bir. O zaman bak birden bir oluşuyorsa on üzeri eksi üçten on üzeri eksi üç molarite O H olur. Bak Ben ne yaptım şimdi? O H'ı buldum. E ne kaldı geri? H artı. E bütün sulu çözeltilerde O H eksi çarpı H artı ya da H artı çarpı O H eksi eşittir on üzeri eksi on dört adın gibi bil demiştim. Evet, yani şuradan on üzeri eksi üçü aldın. on üzeri eksi üç çarpı H artı eşittir on üzeri eksi on dört yaptın. on üzeri eksi on dördü on üzeri eksi üçe bölersen de H artı ne çıktı? on üzeri eksi on bir çıktı. Bak ne geldi H artı? on üzeri eksi on bir. O H'ı buldun mu? Buldum. Ne demiştim ben sana? H artı çarpı O H eksi on üzeri eksi on dördü adın gibi bileceksin. Gelelim şimdi örnek ikiye. üç nokta yedi gram C A O H iki on litre çözelti hazırlanıyor. Çözeltinin H artı iyonları derişimi kaç molardır? Şimdi şöyle bir bak. Örnek ikiye bir bak. Acaba asidik mi bazik mi madde var? Bakıyorum kalsiyum hidroksit. Nedir bu? Bazik bir madde. O zaman ne yapacağım? O H üzerinden gideceğim. Sonra K suyu kullanıp H artıyı bulacağım. Ne yapayım önce? Şu üç nokta yedi gram C A O H ikiyi bir mole çevirelim. üç nokta yedi bölü yetmiş dört yaptık. Yani otuz yediyi yetmiş dörde bölsen sıfır nokta beş yapıyor. E üç nokta yediyi yetmiş dörde bölersen sıfır nokta sıfır beş mol yapıyor. Şimdi ben o molü on litreye bölüyorum. Evet, niye? Molarite eşittir N bölü V'den molarite hesabı yapıyorum. E zaten şurası beş çarpı on üzeri eksi iki idi. E alt tarafta ne var? on var. Ne olacak o zaman? beş çarpı on üzeri eksi üç molarite çıkacak. Bak kalsiyum hidroksit C A O H iki. Ya hocam o C A O H ikiyi nasıl açacağız? Bak iyonlaşma denklemini yazıyorum. Kalsiyum artı iki artı iki O H eksi. Şimdi o C A O H ikinin molaritesini buranın altına yazıyorsun. Yaz dostum. beş çarpı on üzeri eksi üç. E, buradan birden iki oluştuysa bak beş çarpı on üzeri eksi üçten iki katı ne yapar? iki çarpı beş çarpı on üzeri eksi üç. on çarpı on üzeri eksi üç yapar. E on çarpı on üzeri eksi üç de yazarsak on üzeri eksi iki molarite yapar. Bak buldum. Neyi buldum? O H'ı buldum. E ne demiştim ben sana? H artı ile O H eksinin çarpımı ne yapıyordu? on üzeri eksi on dört yapıyordu hocam. E O H'ı bulmuştun. Koy şuraya on üzeri eksi iki. E H artı ile çarp H artı çarpı on üzeri eksi iki eşittir on üzeri eksi on dörtten. Buradan işlemi yaparsan H artı eşittir on üzeri eksi on dört bölü on üzeri eksi ikiden on üzeri eksi on iki gelir. Bak dostum gördün mü? Aşırı zaten küçük bir değer çıktı. Yani ne diyorum? Bazsa O H'e göre yapacaksın. Asitse H artıya göre yapacaksın. Ee, şöyle söyleyeyim sana da çok hastayım. Gerçekten sesim de biraz garip. Bana da garip geliyor. Yani bunun kusura bakma ama benim bu hani videoları çekmem lazım. Birkaç gündür çekmedim. Ee, böyle bir hastalık beni geri bırakıyor ama asla pes edemeyiz. Ee, eğer ki sesimden dolayı bir Rahatsızlık veriyorsam şimdiden özür dilerim. Kusura bakma dostum. Şimdi örnek üçte devam edelim. beş çarpı on üzeri eksi dört molar H iki S O dört çözeltisinde O H eksi iyonları derişimi ne kadardır demiş. Asit mi baz mı? Baktım H iki S O dört nedir? H iki S O dört asittir. E, asitse benim ne yapmam lazım? O H eksi direkt bulamam. Ne yapmam lazım? H artıyı bulup onu O H ile çarpıp on üzeri eksi on dört eşitliğinden bu işi bitirmem lazım. Şimdi gençler bak şimdi şurada ne yapıyorum? beş çarpı on üzeri eksi dört molar H iki S O dördü vermiş ya, onu bir açayım dostum. Açtım şöyle iki H artı artı S O dört eksi iki. E, şuranın altına yazdım beş çarpı on üzeri eksi dört. E, bana ne lazım? Bak soru işareti. Şimdi dikkat et buraya. birden iki oluştuysa beş çarpı on üzeri eksi dörtten iki katını alırsan on çarpı on üzeri eksi dört yapar. O da ne yapar? on üzeri eksi üç molarite yapar. Bak on üzeri eksi üçü buldum. Koy şuraya on üzeri eksi üç. on üzeri eksi üç çarpı O H eksi eşittir on üzeri eksi on dört. Buradan O H eksi on üzeri eksi on dört bölü on üzeri eksi üç O H eksi eşittir on üzeri eksi on bir gelecektir. Yani direkt bulabiliyor muyum? Direkt bulamıyorum. Evet gençler, geldik örnek dörde. Kaç mol H iki S O dört dört litre içerisinde dört litre çözelti içerisinde çözünmüş olursa çözeltideki O H iyonları derişimi on üzeri eksi on iki olur demiş. Yani şöyle sondan başa gideceğiz. H iki S O dört H artı A artı S O dört eksi iki yazdık. Tabii şuradaki ikiyi unutmayacağız. Şimdi bak O H iyonları derişimi on üzeri eksi on iki olsun demiş. E hocam ben bu O H'ı direkt kullanabilir miyim? Kullanamam. Nerede kullanacağım onu? H artıyı bulmak için çözelti asit. O zaman bana ne lazım? Asit lazım. Yani H artı lazım. H artı çarpı O H eksi eşittir on üzeri eksi on dördü yazdım. O H yerine de on üzeri eksi on ikiyi koyarsan on üzeri eksi on dört bölü on üzeri eksi on ikiden H artı ne gelecektir? on üzeri eksi iki gelecektir. Onu da şuranın altına yaz bak. Buranın altına yazıyorum. Direkt yazıyorum bak. on üzeri eksi iki molarite. Şimdi bazen öğrenci arkadaşımız diyor ki hocam niye iki ile çarpma? Niye ikiye bölmedik? Eğer sen bunu soruyorsan o zaman senin demek ki onuncu sınıftaki kimyasal tepkimelerle ilgili hesaplamalarda biraz sıkıntın var demek. Şimdi ben sana bunu tekrar söyleyeyim. Ortamdaki maddenin varlığını denklemin katsayısı değiştirmez. Bak ortamdaki maddenin varlığını denklemde katsayı değiştirmez. Ben sana desem ki ben kabın içine işte yüz mol, şöyle silelim başka bir diyelim mesela. Ben kabın içine on mol H artı koydum desem, ya sen gelip de onu iki ile çarpmayacaksın. Ne yapacaksın? Sen ne veriliyorsa onu buranın altına yazacaksın ya. Direkt on verdiyse on yazacaksın. Ancak şunların bak şunların ve şunların değerlerini bul derse o zaman da bu denklemin katsayılarını kullanacaksın. Denklemin katsayısına göre bulacaksın. Ha, ortamda var olan H artı ne kadar mesela şimdi? on üzeri eksi iki molarite. Bak var olan zaten ne kadar? on üzeri eksi iki. E sen onu bir de iki ile çarparsan değerini artırmış olursun.
Öyle bir şey yok. Ortamdaki değer on üzeri eksi iki olduğu için sen de geliyorsun buraya on üzeri eksi iki yazıyorsun. He, ama sana şunu ve şunu sorarsa katsayılar üzerinden hesap yaparak bulacaksın. Zaten şurada soru işareti koydum. H iki S O dördü bulmam lazım bak. Bunu bize soracaklar. Şimdi iki H artı oluşması için bir mol H iki S O dört parçalanıyorsa e on üzeri eksi iki oluşması için X parçalanması gerekiyor. O da yarısı yapar. on üzeri eksi iki bölü iki yapar. Bak burası ne oldu? on üzeri eksi iki bölü iki molariteymiş. E şimdi diyor ki kaç mol H iki S O dört diyor. Ben H iki S O dördün derişimini buldum. Molarite eşittir. Şimdi M bölü V'yi burada uygulayalım. on üzeri eksi iki bölü iki eşittir. N bölü kaç litreymiş? dört litreymiş hocam. Ha, dört ile şu iki sadeleşti. Şurada ne kaldı? iki. İşlemi yaptığın zaman buradan ne geliyor? N eşittir iki çarpı on üzeri eksi iki mol geliyor dostum. Evet genç arkadaşım inşallah anlıyorsundur. İnşallah bir sıkıntı çıkmıyordur. Örnek beşe gelelim. iki çarpı on üzeri eksi üç molar H iki S O dört çözeltisinin dört yüz mililitresi ile dört çarpı on üzeri eksi üç molar H C L çözeltisinin yüz mililitresi karıştırılırsa son çözeltideki O H iyonları derişimi ne olur? Yani aslında bir taraftan da çözeltilerdeki iyon derişimini de ne yapıyoruz? Tekrar etmiş oluyoruz. Ee, ben size şöyle bir şey söylemiştim. Ben size şöyle bir şey söylemiştim. Bize hangi iyonu sorarsa o iyona biz şu formülü uygulayabiliriz. Şimdi bazı arkadaşlar bana itiraz edebilir. Ya hocam biz bunu formülden yapmasak da molden yapsak. Tamam molden de yapabiliriz ama molden çok uzun sürecek. Yani şu H iki S O dördün molünü bulacağız. Oradan H artının molüne geçeceğiz. H C L'nin molünü bulacağız. Oradan H artının molüne geçeceğiz. H artı buradaki H artıyı toplayacağız. İşte toplam molü toplam litreye bölüp oradan H artının üzerinden sonuca gideceğiz. E hocam diğer türlü nasıl yapacağız? Diğer türlü şöyle yapacağız. Hangi iyon bize lazım? H artı bize lazım. Hocam niye bize H artı lazım? E bize ne demiş? Bak bu asit. E bu da asit. Asit çözeltisi karıştırıldığında benim ne yapmam lazım? O H eksiği bulabilmek için H artıyı bulmam lazım. Niye? H artı çarpı O H eksi on üzeri eksi on dört bana O H'ı sormuş. E O H'ı bulabilmek için benim H'a ihtiyacım var. E çözelti asit çözeltisi ise demek ki ben hidrojen iyonuna şu formülü uygulayacağım. M bir V bir I bir artı M iki V iki I iki. Bu formülü böyle böyle gider. M son çarpı V son yapar. Şimdi M bir V bir I biri yapalım bak. Burada molarite kaç H iki S O dörtte? iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı V'si ne kadarmış? dört yüz çarpı I'si. I demek oradaki bahsettiğimiz iyondan kaç tane var? Oradaki maddeden kaç tane var? Kaç tane var? H iki S O dörtlü hidrojenden iki tane var. Artı M iki dört çarpı on üzeri eksi üç çarpı V yüz mililitreymiş. Çarpı oradan bak hidrojen kaç tane? Bir tane. Eşittir M son çarpı V son. Şimdi buradan yüz mililitre, buradan dört yüz geldi. beş yüz yazdım. Şimdi şu işlemleri bir yapalım bak. Sıfırlar gidiversin şöyle. Gitti gitti. dört kere iki sekiz. dört kere iki sekiz çarpı iki on altı çarpı on üzeri eksi üç artı buradan ne geliyor?
dört çarpı on üzeri eksi üç. M son çarpı beş oldu. Evet, on altı çarpı on üzeri eksi üç ile dört çarpı on üzeri eksi üç topladık. yirmi çarpı on üzeri eksi üç M son çarpı beş. Bunlar sadeleşti. dört çarpı on üzeri eksi üç molarite geldi. H artı, bak H artı dört çarpı on üzeri eksi üç. Gel kardeşim yaz onu oraya. dört çarpı on üzeri eksi üç çarpı O H eşittir on üzeri eksi on dört. E, O H eksi ne gelir buradan? on üzeri eksi on dört bölü dört çarpı on üzeri eksi üç gelir. Şurada şimdi bak ne var? bir çarpı on üzeri eksi on dört. bir bölü dört var. bir bölü dört ne yapar? sıfır nokta yirmi beş yapar. Çarpı on üzeri eksi üç yukarı çıkardın. Artı üç oldu. O da on üzeri eksi on bir yapar. Yani sıfır nokta yirmi beş çarpı on üzeri eksi on birmiş cevabımız. Devam edelim bir soruyla daha, örnek altı. dokuz virgül sekiz miligram H iki S O dört kaç mililitrelik çözelti içerisinde çözünmüş olursa O H iyonları derişimi beş çarpı on üzeri eksi on bir molarite olur demiş. Şimdi O H ile ilgili bilgi vermiş ama çözelti ne? Asit mi baz mı? E çözelti ne hocam? Çözelti asit. Asitse seni ne ilgilendiriyor? H artı. Demek ki sen H artıyı bulacaksın. E O H değerini vermiş sana beş çarpı on üzeri eksi on bir diye. Hemen şöyle yaparsın. H artı ile O H eksiği çarparsın. on üzeri eksi on dörde eşitlersin. E, O H eksinin değerini biliyorum hocam. beş çarpı on üzeri eksi on bir. H artı buradan gelir. Evet, ne oldu? on üzeri eksi on dört eşit oldu. Ha, H artı ne çıkar buradan? on üzeri eksi on dört bölü beş çarpı on üzeri eksi on bir. Şimdi aslında şurası ne demiştim? bir çarpı on üzeri eksi on dört. bir bölü beş ne yapar? sıfır iki. Çarpı e, on üzeri eksi on dört bölü on üzeri eksi on bir de on üzeri eksi üç yapacaktır. Yani buraya çıkıyor ya, artı on bir olarak çıktı. on dörtten on bir çıktı. Eksi üç kaldı. sıfır iki çarpı on üzeri eksi üç birazcık daha düzenlersek iki çarpı on üzeri eksi dört molarite yapacak. Ha bak ne buldum şimdi? H artıyı iki çarpı on üzeri eksi dört molarite olarak buldum. Bak molaritesini buldum. Şimdi H iki S O dörtün bana molaritesi lazım. O da iyonlaşıyor. iki H artı artı S O dört eksi iki oluyor mu? Oluyor. Bak ben sana ne demiştim? Ortamdaki H artı ne kadar? iki çarpı on üzeri eksi dört. Bak onu alıyorsun direkt buranın altına yazıyorsun. Bak iki çarpı on üzeri eksi dört. Şimdi o iki çarpı on üzeri eksi dört ise bak katsayı kaç? iki. Bunun katsayısı kaç? bir. Ne demiştim sana ben? Hesap yaparken hesap yaparken katsayıları kullanıyorum bak. ikiden yani iki mol H artı oluşması için bir mol H iki S O dört parçalanıyorsa iki çarpı on üzeri eksi dört oluşması için onun yarısı kadar. Yani şurası ne olur o zaman? on üzeri eksi dört molarite olur. Bak orayı buldum. He. E burada dokuz virgül sekiz miligram H iki S O dört demiş. Hemen şu dokuz virgül sekiz miligramı da bak şu bize lazım olacak, o kalsın. Onunla işlem yapacağız. dokuz virgül sekiz miligram H iki S O dördü mole çevirelim. Onu da şurada yapalım. Miligram demiş ya, önce grama çevirelim. dokuz virgül sekiz çarpı on üzeri eksi üç gram yapar. Bölü eması dostum doksan sekiz.
dokuz virgül sekizi doksan sekize bölsen ne yapıyor? sıfır virgül bir yapıyor. sıfır virgül bir ile de on üzeri eksi üçü çarparsan on üzeri eksi dört mol yapıyor. Bak molüm belli, on üzeri eksi dört. Molaritem de belli. O da on üzeri eksi dört değil mi? Bak on üzeri eksi dört. O zaman yazarsın. on üzeri eksi dört molarite eşittir N bölü N bölü N'i zaten biliyorum, özür dilerim. on üzeri eksi dört. Buraya da V yazdım. Buradan V eşittir ne gelir? on üzeri eksi dört bölü on üzeri eksi dörtten bir litre gelir. Bana ne soruyor? Kaç mililitre ekliyor? Mililitreyi soruyor. O ne yapar? bin mililitre yapacaktır cevap. Örnek yedi ile devam edelim. Örnek yedide son güzel bir sorumuz. dört yüz mililitre H artı derişimi iki çarpı on üzeri eksi iki on üzeri eksi on iki molarite olan bir çözelti hazırlamak için kaç gram kalsiyum hidroksit gerekir? He, dikkat et bak, kalsiyum hidroksit bazdır. E ne yapacağım ben? O H'tan gitmem lazım. E bana neyi vermiş? H artıyı vermiş. Ama benim H artı işime yarar mı? H artı üzerinden gidersen yanlış yaparsın. Hidrojenin yolundan gidemezsin. Nereden gideceksin? O H'tan gideceksin. E hocam bana O H yok. O H'ı nasıl bulacağım? Onu nereden bulacaksın? H artı çarpı O H eksi eşittir. Ne demiştim ben sana? on üzeri eksi on dört. iki çarpı on üzeri eksi on iki burası çarpı O H eksi eşittir on üzeri eksi on dört. on üzeri eksi on dört bölü iki çarpı on üzeri eksi on iki. Şurası bir bölü iki, sıfır nokta beş çarpı on üzeri e, ne yapar? Eksi iki. O da beş çarpı on üzeri eksi üç molarite yaptı. Neyi bulduk şimdi? Bak O H'ı buldum. beş çarpı on üzeri eksi üç. Geliyorum şuraya. Kalsiyum hidroksiti yazıyorum şimdi. Kalsiyum hidroksit açtım. Kalsiyum artı iki artı iki O H eksi. Şimdi ortamda ne kadar O H var? beş çarpı on üzeri eksi üç. Herhangi bir şeyle çarpmadan bölmeden direkt buranın altına yazıyorum. Ne yazıyorum? beş çarpı on üzeri eksi üç molarite. Şimdi dostum bak burası kaç? iki. Burası kaç? bir. E, sen ne yapacaksın şimdi? Şunu yapacaksın bak. iki mol O H oluşması için bir mol kalsiyum hidroksit parçalanıyorsa beş çarpı on üzeri eksi üç oluşması için de demek ki bunun yarısı kadar olacak. Yani şuradaki x'i bulmaya çalışıyorum. beş çarpı on üzeri eksi üç bölü iki molarite olacak. Şimdi ben molaritesini buldum. E ne diyor? Çözelti dört yüz mililitreymiş. E yazalım beş çarpı on üzeri eksi üç bölü iki molarite eşittir. Hani molarite eşittir N bölü V'ye bak. Şurada yapmıştım ya. Şuradaki formülde de yapmıştık. N bölü V. N bölü evet V ne kadar? Şuradaki dört yüz metreyi sıfır nokta dört litre şeklinde yazıyorum. E şimdi sıfır nokta dört ile şu iki sadeleşse şurada sıfır nokta iki kalıyor. E beş çarpı sıfır nokta iki ne yapar? beş çarpı sıfır nokta iki bir yapar. O da gitti. Buradan n eşittir ne geldi? Bak on üzeri eksi üç mol geldi. E şimdi on üzeri eksi üç molü buldum. Ama bana neyi soruyor?
Gramı soruyor. E kalsiyum hidroksitin M A'sı kaç? yetmiş dört. E bir mol ne kadarmış? bir mol yetmiş dört gram. on üzeri eksi üç x gram yapalım. yetmiş dört çarpı on üzeri eksi üç gram yapacak cevap. Bu şekilde Ksu problemlerini birlikte ilk bölümü bitirmiş olduk dostum. Gelecek dersimizde seninle birlikte inşallah bir aksilik olmazsa P H, P O H kavramlarıyla devam edeceğiz. Gençler rica ediyorum. Yani pes etmeyelim, asla vazgeçmeyelim. Ben çok rahatsızım. Gerçekten sesimde bir gariplikle yani zor çekiyorum videoyu. Yani öncelikle hani beklesem sıkıntı olacak, dedim ki beklemeden artık çekeyim, düzelecek gibi değilim. Öğrencilerin de videolara ihtiyacı var. Ben pes etmiyorum. Sen de pes etme. Seni seviyorum. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere.